Nesine 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Fethiyespor, deplasmanda İskenderunspor'u Ali Ceylan'ın attığı golle 1-0 mağlup etti. Maçta galibiyet golünü atan Fethiyespor'da Ali Ceylan açıklamalarda bulundu.
Galibiyet aldığımız için çok mutluyuz. 3 puan bizim için çok iyi geldi. Bir iki maçta da maçlar kaybettik fakat bizim açımızda daha iyi oynadık. Şanssızlık yaşadık. Yapacak bir şey yok. Bu maçta kazandığımız için işte çok mutluyuz. 3 puan aldık ve Fethiyespor'a geri döndük. Buna da çok mutluyum. İdmanlarda işte hocanın istediklerini yapmaya çalışıyoruz. Ona göre işte performans vermeye çalışıyorum. Evet, Tuzla maçında 10. dakika kadar galiba bir dirsek yedim burnuma. Burnum kırıldı. İskenderun maçında maskeyle çıkacaktım. Fakat biraz görüş açımı biraz kapattı diye maskesiz çıktım. Allah korudu. Darbe yemedim. O yüzden bir şey olmadı yani. Ahmet abi hep antrenmanlarda yapar. Topları alır, çeker. İkinci top hep döner. O aklıma geldi. Antrenmanda hep dönüyordu o toplar. O topun peşinden gittim işte. Aynen önüme düşmesi de biraz şanslı. O gol attıktan sonra işte büyük bir sevinç yaşadım. En önemlisi 3 puan burada kalması. Tabii ki de gol atmam da güzel olur. İnşallah kazanırız.